Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankası'ndaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi onla devam ediyoruz. Konumuz rasyonel sayılarla çarpma ve bölme. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Bakın bölme işlemi. Ne diyeceğiz? Eksi iki bölü beşi aynen yaz. İkinci terimi yani bölen sayıyı ters çevir çarp. Eksi yedi bölü on şeklinde yazıp çarpıyoruz. Sadeleştirmeler yapalım. ikiyi ikiye böl bir, onu ikiye böl beş. Aynı işaretli sayılar çarpıldığında sonuç pozitif olur. bir kere yedi, yedi, beş çarpı beş, yirmi beş. Sonuç yedi bölü yirmi beş olarak bulunur. Cevabımız da B seçeneğidir. İkinci sorumuzda eksi beş bölü dokuz bölü eksi bir. Direkt bunu şunu şu şekilde yapabiliriz çocuklar. Bir rasyonel sayıyı eksi bire bölüyorsanız o rasyonel sayının işareti değişir. Sonuç artı beş bölü dokuz olur diyebilirsiniz. Cevabımız C seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki eşitlere göre üçgen bölü daire işleminin sonucu kaçtır? Evet, burada eksi bir ile üçgen çarpılmış, sonuç eksi iki bölü beş çıkmış. Ne yapıyorduk? Çarpma işlemini hatırlayalım. iki ile üçü çarpalım, sonuçta altı çıksın. Eğer bize çarpanlardan biri verilmiyorsa sonucu verilen çarpana bölüyorduk. Yani altıyı üçe böldüğümüzde ikiyi buluruz. Burada da eksi iki bölü beşi bölersek eksi bire sonucu bulmuş oluruz. Dediğim gibi bir rasyonel sayıyı eksi bire böldüğünüzde sadece işareti değişir. iki bölü beş olur. Bu üçgen. Daireyi bulalım. Eksi iki bölü üç çarpı daire eşittir bir. Sonuç eğer çarpma işleminin etkisiz elemanı çıkıyorsa bu çarpılan sayılar birbirinin çarpma işlemine göre tersidir. Yani eksi iki bölü üçün tersi eksi üç bölü iki olacaktır. Çarpma işlemine göre tersidir. Ee, bunu anlamadıysanız çocuklar biri eksi iki bölü üçe böleceksiniz. bir bölü eksi iki bölü üç yazalım. biri aynen yaz. Eksi iki bölü üçü ters çevir eksi üç bölü iki olarak çarp. Çarptığımızda da eksi üç bölü iki çıkacak zaten. E, dairede neymiş? Eksi üç bölü iki. Bunların birbirine bölümünü sormuş. Üçgenin daireye bölümü. iki bölü beşi aynen yazacağız. Eksi üç bölü ikiyi ters çevirip eksi iki bölü üç yazıp çarpacağız. Çarptığımızda zıt işaretli sayılar çarpıldığı için sonuç negatif olacak. iki kere iki dört, beş kere üç on beş, eksi dört bölü on beş olarak bulunacak. Cevabımız da B seçeneği olur.
Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır demiş dördüncü sorumuz. Yine aynı şekilde parantezin içindeki işlem yapılacak. Sonuçlar birbirine bölünecek. Ee, ilk parantezimizin içerisinde ikinin paydasına bir yazacağız. Paydaları eşitlemek için üç ile genişleteceğiz. Tekrar yazıyorum bakın. iki bölü üç eksi altı bölü üç bölü. Burada da yine payda da eşitleyebilirsiniz. Direkt şu şekilde de yapabilirsiniz. Çocuklar burada toplama olduğu için iki kere üç altı, iki daha sekiz. Paya yazarsınız. sekiz bölü üç olarak da bulabilirsiniz. Ya da ikinin paydasına bir deyip paydaları eşitleyip de toplayabilirsiniz. Eşittir diyelim. Burada parantezin içerisinde paydalar eşit. ikiden altıyı çıkaracağız. iki eksi altı bölü üç olacak. Sonra çıkan sonucu da sekiz bölü üçe böleceğiz. Tabii çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Çıkan sayının işaretini değiştirip topluyorduk. Burada altı artı altıdır. Eksi altı yapıp iki ile toplarsak sonuçta eksi dört bölü üç olur. Eksi dört bölü üçü şimdi bölelim sekiz bölü üçe. Eksi dört bölü üçü aynen yazıyoruz. sekiz bölü üçü ters çevirip üç bölü sekiz olarak çarpıyoruz. Ve sadeleştirmeler yapıp sonucu bulalım. Çocuklar dördü dörde böl bir, sekizi dörde böl iki, üçler sadeleşir. bir çarpı bir birdir. bir çarpı iki ikidir. Tabi zıt işaretli sayılar çarpıldığı için sonuç eksi olacak. bir bölü iki. Eksi bir bölü iki olarak bulunacak. Cevabımız C seçeneği olur. Beşinci sorumuzda yukarıda verilen işlemlere göre A bölü B kaçtır? A'yı bulalım. Eksi üç bölü beşi A ile çarpmış, sonuç bir çıkmış. Ne demiştik? Bir sayı çarpma işlemine göre tersiyle çarpılıyorsa sonuç etkisiz eleman çıkar. Yani bir çıkar. Burada A eksi beş bölü üç olmalıdır. Ya da çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için biri verilen çarpana böleriz. bir bölü eksi üç bölü beş eşittir. biri aynen yaz. Eksi üç bölü beşi ters çevir. Eksi beş bölü üç olarak çarp. bir ile eksi beş bölü üçü çarptığımızda eksi beş bölü üç olarak bulunur. A diyoruz. Peki B'yi bulalım. B'de de toplama işlemi var. Burada bir bölü dört ile bir toplanıyorsa herkesin anlayacağı şekilde birin paydasına bir diyelim. dört ile genişletelim. Paydaları eşitleyelim. bir bölü dört artı dört bölü dört eşittir. Payları topla beş bölü dört olarak da B bulunur. Şimdi ne yapacağız? A'yı B'ye böleceğiz. Eksi beş bölü üçü bölelim. beş bölü dörde eşittir. Çocuklar yukarıdakini aynen yazacağız. Eksi beş bölü üç olarak. Aşağıdakini ters çevirip çarpacağız. dört bölü beş olarak. beşler sadeleşir orada. Bu beş, bu beş de sadeleşti. Eksi ile artının çarpımı eksidir. bir kere dört dört, üç kere bir üç, dört bölü, eksi dört bölü üç olarak bulunur. Cevabımız da B seçeneğidir.
Altıncı sorumuzda yukarıdaki şemada aynı renkteki kutucukların içlerindeki sayıların çarpımı mavi dairenin içindeki sayıya eşittir. Buna göre üçgen kaçtır demiş. Evet, bulalım. Bakın burada yeşil renkli kutucukların içindeki sayıları biliyoruz. Bunların çarpımını daireye yazabiliriz. beş bölü sekiz çarpı eksi üç bölü dört eşittir. beş ile önce işaretini belirleyelim. Zıt işaret sayılar çarpıldığında sonuç negatif çıkar. Sonra beş ile üçü çarparız on beş, paya yazarız. sekiz ile de dördü çarparız otuz iki, paydaya yazarız. Yani burada eksi on beş bölü otuz iki olacakmış. E burada bir bölü iki ile üçgenin çarpımı da eksi on beş bölü otuz iki olacaktır. Çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için bölmeden yararlanıyoruz. Çarpımı verilen çarpana bölüyoruz. Yani eksi on beş bölü otuz ikiyi bölersek bir bölü ikiye üçgeni bulmuş oluruz. Eksi on beş bölü ikiyi aynen yaz. otuz ikiyi. bir bölü ikiyi ters çevir. iki bölü bir olarak çarp. Sadeleştirme yapalım. otuz ikiyi ikiye böl on altı. ikiyi ikiye böl bir. Tabi zıt işaretli sayılar çarpıldığı için sonuç negatif olacak. on beşte biri çarpalım, paya yazalım. on beş paydamız da on altı çarpı birden on altı olacak. Sonuç eksi on beş bölü on altı olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneği olur. Yedinci sorumuzda yukarıdaki sayı doğrusunda eksi bir ile eksi iki arası dört, sıfır ile eksi birin arası üç eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre K, L, K artı L bölü M işleminin sonucu kaçtır? Bulalım K'yı, L'yi, M'yi. Çocuklar burada bakın K'yı bulmak için ne diyeceğiz? Sıfırdan eksi bire gelinmiş. Eksi bir tamı var. Sonra eksi bir ile eksi iki arası bir, iki, üç, dört eşit parçaya bölünmüş. Paydamız dört. Eksi bir tamdan sonra bu dört parçanın üç tanesi daha ilerlenmiş. Payımızda üç yazacağız. K eksi bir tam üç bölü dört olarak bulunacak. Peki L ve M'yi bulalım. sıfır ile birin arası üç parçaya bölünmüş. L'nin paydası üç olacak. Negatif bölgede olduğu için eksi olacak işareti. M'nin de yine eksi olacak. Paydası üç olacak. Sıfırdan bir parça ilerlenerek M'ye, iki parça ilerlenerek L'ye gelinmiş. İşte L de eksi iki bölü üç, M eksi bir bölü üç olacak. Şimdi K ile L'yi toplayalım. K bir eksi bir tam. Tabii bunu da bileşik kesire çevirelim çocuklar. Kafanız karışmasın. bir kere dört dört, üç daha yedi. Eksi yedi bölü dört diyebiliriz. K ile L'yi şu şekilde yazalım. Eksi yedi bölü dört artı eksi iki bölü üç bölü M diyeceğiz. O da eksi bir bölü üç olacak.
Bu şekilde yazdıktan sonra paydaları eşitleyelim. Yukarıdaki toplamayı bir bitirelim. Burayı üç ile genişleteceğiz. Burayı dört ile genişleteceğiz. Ne olacak son durumda? Eksi yirmi bir bölü on iki artı eksi sekiz bölü on iki olacak. Bölü eksi bir bölü üç diyeceğiz. Eşittir. Paydalar eşitlendi bakın. Ne yapacağız? Payları toplayıp paya yazacağız. Paylar burada eksi yirmi bir ile eksi sekiz olarak toplanacak. Eksi yirmi dokuz bölü on iki olacak. Paydamızda yani bölen sayımızda eksi bir bölü üçtür. Şimdi eksinin eksiye bölümü artıdır zaten. Sonuç pozitif olacak. Yine de şu şekilde yazabiliriz. Eksi yirmi dokuz bölü on ikiyi aynen yaz. Aşağıdaki sayıyı ters çevir çarp. Yani eksi üç bölü bir olarak yaz ve çarp. Sadeleştirme var yine. Eksi, şu buradaki üçü üçe böl bir, on ikiyi üçe böl dörttür. Başka da sadeleştirme yok. Şimdi çarpalım. Aynı işaretli sayılar çarpıldığı için sonuç pozitif olacak. yirmi dokuz ile biri çarpalım. Paya yazalım yirmi dokuz. Paydamız da dört kere birden dört olacak. Eşittir diyelim. Tam sayılı kesire çevirelim. Çocuklar bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevirirken payını paydasına böleriz. yirmi dokuzu dörde böldüğümüzde yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz. Kalan bir. Bakın buradaki bölüm tamı gösterir. Yani yedi tam diyeceğiz. E, paydamız zaten bölen sayıdır. dörttür. Kalan da paya yazılır. bir. yedi tam bir bölü dört olarak bulunur. Cevabımız da D seçeneği olur. sekizinci sorumuzda yukarıda verilenlere göre A çarpı B kaçtır? A'yı bulalım, B'yi bulalım. A'yı bulmak için ne yapacağız? dört tam onda dokuzu kırk dokuz bölü on olarak yazacağız. Rasyonel sayı şeklinde ifade edeceğiz. Sonra bölü diyeceğiz. sıfır tam onda yedi, yedi devirli ise yediyi paya, dokuzu da paydaya yazacağız. yedi bölü dokuz olarak yazacağız. Bulalım. kırk dokuz bölü onu aynen yaz. yedi bölü dokuzu ters çevir dokuz bölü yedi olarak çarp. Çarptığımızda ne olacak? kırk dokuz ile yedi sadeleşir. Sadeleştirelim. yediyi yediye böl bir. kırk dokuzu yediye böl yedi. İşaretler aynı olduğu için sonuç pozitif olacak. yedi kere dokuz altmış üç. on çarpı bir on olacak. altmış üç bölü on olarak A'yı bulduk. B'yi bulalım. Burada da yine sıfır tam onda iki, iki devirli ise iki bölü dokuz yazılacak. Biliyorsunuz devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak ifade ederken tam kısmı sıfırsa, virgülden sonra da hepsi devrediyorsa bu şekilde yazabiliyorduk. Ee, sayıyı paya, virgülden sonra devreden kadar da dokuz yazıyorduk paydaya. Peki iki bölü üçe böleceğiz şimdi bunu.
iki bölü dokuzu aynen yazacağız. iki bölü üçü ters çevirip üç bölü iki olarak çarpacağız. Çarptığımızda sadeleştirmeleri yapalım. ikiler sadeleşti. üçü üçe böl bir, dokuzu üçe böl üç. bir çarpı bir birdir. üç çarpı bir de üçtür. Bu da B olarak bulundu. Şimdi bunların çarpımını sordu. altmış üç bölü on çarpı bir bölü üç diyeceğiz. Sadeleştirmeler yapalım yine. üçü üçe böl bir, altmış üçü üçe böl yirmi bir olur. yirmi bir çarpı bir yirmi bir, on çarpı bir on. yirmi bir bölü onu da biz, bakın onun bir sıfırı var. Ondalık gösterim olarak verilmiş seçenekler. Virgülü yazarız. Onun bir sıfır olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak. yirmi biri buraya yazarken biri buraya, ikiyi buraya yazacağız. iki tam onda bir olarak ifade edilir. Cevabımız da D seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz yukarıda verilen sıralamaya göre K yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz demiş. Bakalım. Çocuklar öncelikle bir işlemimizi yapalım. Burada bölme işlemleri var. Eksi iki bölü üçü aynen yaz. dört bölü üçü ters çevir üç bölü dört olarak çarp. Tabi zıt işaretli sayılar çarpılırken eksi olacak. ikiyi ikiye böl bir, dördü ikiye böl iki, üçü üçe böl bir, üçü üçe böl bir. Buradan ne çıkacak? Eksi bir bölü iki çıkacak. Biz buraya yazalım. Eksi bir bölü ikiden büyük olacak K. Peki sağ taraftaki bölme işleminin sonucu nedir? dört bölü beşi aynen yaz. on bölü üç olarak üç bölü onu ters çevir çarp. Sadeleştirelim yine. beşi beşe böl bir, onu beşe böl iki. dört kere iki sekiz bölü üç olacak. Burası da sekiz bölü üç. Yalnız ben tam sayılı kesir olarak yazacağım bunu. sekizi üçe böldüğümüzde iki tane üç var. iki tam iki bölü üç olarak yazılabilir. Buraya iki tam iki bölü üç yazabiliriz. Peki K yerine hangisi yazılamaz demişti. Burada hangisi yazılamaz bakalım. Çocuklar A seçeneğindeki eksi dört bölü altıyı yazabilir miyiz? Bakın burada paydalarını eşitlersek eğer bunu üç ile genişlettiğimizde eksi üç bölü altı olur. Eksi üç bölü altıdan büyük olan, pardon şuraya eşittir yapacağız. Büyük olan eksi dört bölü altı mı acaba? Ne demiştik? Paydalar eşit ise payı küçük olan küçüktür. Burada eksi dört, eksi üçten küçük olduğu için buraya yazılamaz. Neden yazılamaz? Çünkü, çünkü eksi dört bölü altı, eksi üç bölü altıdan yani e, eksi bir bölü ikiden küçüktür. Paydalar eşitse payı küçük olan küçüktür. Biliyorsunuz sıfırdan uzaklaştıkça küçülür negatif sayılar. Eksi dört eksi üçten küçük olduğu için e, pay, payı küçük olan küçüktür. Dolayısıyla A, A seçeneğindeki eksi dört bölü altı yazılamaz. E, iki yazılabilir mi? Tabii iki yazılabilir. iki küçüktür iki tam iki bölü üçten. Eksi bir bölü ikiden de büyüktür. on üç bölü altı yazılabilir mi? Bunu da tam sayılı kesir yaparsak iki tam bir bölü altı olur. Bakın burada paydalarını eşit dediğimizde bunu iki ile genişlettiğimizde iki tam dört bölü altıdır. İki tamlar eşit, paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür. Yazabiliriz buraya da. E, eksi beş bölü on ikiyi de demek ki yazabiliyoruz. Onu da deneyebilirsiniz.
onuncu sorumuza bakalım. Kareli kağıtta verilen karenin çevre uzunluğu yüz on iki bölü üç santimetredir. Buna göre kareli kağıttaki birim karelerden her birinin alanı kaç santimetre karedir demiş. Bakalım. Şimdi çevre ne demek? Dört kenarının uzunluğu demek. Bir kenarına A dersek, A'yı dört ile çarptığımızda çevresi yüz on iki bölü üç oluyormuş. Bir kenarını bulmak için ne yaparız? Bakın karenin bir kenarını bulmak için ne yaparız? yüz on iki bölü üçü dörde böleriz. Tabii bunu bölerken de yüz on iki bölü üçü aynen yaz. dördün paydası birdir. dördü ters çevir bir bölü dört olarak çarp. Sadeleştirme var mı? Var. dördü dörde böl bir. yüz on ikiyi dörde böl, böl ne olur? Ee, o yirmi sekiz olur. yirmi sekizde biri çarp yirmi sekiz. üç kere bir üç. yirmi sekiz bölü üç santimetreymiş bir kenarımızın uzunluğu. Şurası yirmi sekiz bölü üç santimetreymiş. Şimdi bakın burada da ne var? bir, iki, üç, dört birim var. Bakın biz bu karelerden birinin neyini arıyoruz? Alanını arıyoruz. O zaman bu küçük karemizin bir kenarını bulmak için yirmi sekiz bölü üçü dörde bölmeliyiz. Çünkü dört tane birim karenin toplamı yirmi sekiz bölü üçmüş. yirmi sekiz bölü üçü üçü dörde bölelim. yirmi sekiz bölü üçü aynen yaz. dördü ters çevir. bir bölü dört olarak çarp. Sadeleştirme var yine. dördü ikiye böl. dördü dörde böl bir. yirmi sekiz dörde böl yedi. yedi kere bir yedi. üç kere bir üç. yedi bölü üç. Bakın burası yedi bölü üç santimetreymiş. Bir tanesinin alanını bulmak için karenin alanı nasıl bulunur? Bir kenarının karesiyle bulunur ya da bir kenarının kendisiyle çarpımıyla bulunur. Bütün kenarlar eşittir. yedi bölü üç çarpı yedi bölü üçtür. O da yedi kere yedi kırk dokuz, üç kere üç dokuz. kırk dokuz bölü dokuz olur. Bir tane birim karemizin alanı kırk dokuz bölü dokuzmuş. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, on birinci sorumuz. Yukarıda verilen A C D F dikdörtgeninden pembe boyalı bölge kesilerek çıkarılınca A C D F dikdörtgeninin alanı iki yüz yetmiş dokuz bölü dokuz santimetre kare azalıyor. A B E F kare ve B C eşittir beş tam bir bölü altı santimetre olduğuna göre karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Burada nereden bahsettiğine bir bakalım. A C D F, A C D F yani büyük dikdörtgenimizden pembe boyalı bölge kesilerek çıkarılınca A C D F dikdörtgeninin alanı iki yüz yetmiş dokuz bölü dokuz santimetre kare azalıyor. Demek ki bu pembe bölgenin alanı iki yüz yetmiş dokuz bölü dokuz santimetre kareymiş. Peki A B E F kare, bu bir kare.
Ve B C beş tam bir bölü altı santimetre ise, yani şurası beş tam bir bölü altı santimetre ise karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet. Bakın çocuklar, burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. Bu pembe dikdörtgenimizin alanını biliyorsak nasıl bulundu bunun alanı? Kısa kenar ile burada E B karenin bir kenarına A diyelim. Uzun kenar çarpılarak bulundu bu pembe dikdörtgenin alanı. Biz uzun kenarını bilmiyoruz bu pembe dikdörtgenin. İşte buradan uzun kenarını bulabilirsek bu pembe dikdörtgenin karenin de bir kenarını bulmuş olacağız. Sonrasında da çevresini hesaplayacağız. E ne diyelim şuraya? A ile, yani uzun kenarla kısa kenar beş tam bir bölü altı çarpılmış ve sonuçta alanı bu pembe karenin çıkarılan kısmın iki yüz yetmiş dokuz bölü dokuz santimetre kare olmuş. Ne yaparız? Çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için çarpımı verilen çarpana böleriz. Tabi bölme işleminde tam sayılı kesirler rasyonel e, bileşik kesre çevrilir. Bileşik kesre çevirelim. beş tam bir bölü altıyı beş kere altı otuz, bir daha otuz bir bölü altı olarak yazabiliriz. Tamam, ben bölüyorum şimdi. iki yüz yetmiş dokuz bölü dokuzu bölüyorum otuz bir bölü altıya. Nasıl bölünür? Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir. Bir altı bölü otuz bir olarak çarpılır. Sadeleştirme var mı? Var. otuz biri otuz bire böl bir. iki yüz yetmiş ikiyi otuz bire böl dokuz. Sonrasında dokuz ile dokuzu sadeleştir. bir, bir. E ne olacak? bir kere altı altı, bir kere bir bir. Sonuçta altı olacak. Demek ki bu uzun kenarımız pembe dikdörtgenimizin altı santimetreymiş. Şurası altı santimetre. O zaman burası da altı santimetre, burası da altı santimetre, burası da altı santimetre olur. Bu A B E F karesinin çevre uzunluğunu bulmak için bir kenarını şöyle yapalım. A B E F'nin çevresi bir kenarının dört katıdır. Yani altıyı dört ile çarpacağız. dört kere altıdan yirmi dört santimetre olarak bulunur. Cevabımız da A seçeneği olur. on ikinci sorumuz yukarıda O merkezli yarıçap uzunluğu dört tam iki bölü beş santimetre olan çember ve kenar uzunluğu beş tam bir bölü iki santimetre olan eşkenar üçgen gösterilmiştir. Buna göre çemberin çevre uzunluğunun üçgenin çevre uzunluğuna oranı kaçtır demiş. Ve çemberin çevre uzunluğunu bulmak için pi sayısını üç alın demiş. Çocuklar, çemberin çevre uzunluğu Ee, iki çarpı pi çarpı r yani yarıçap. iki ile pi'yi ve yarıçapı çarparak buluruz. Burada iki, pi'yi üç alacağız. Yarıçapımız da dört tam iki bölü beş santimetreymiş. Bunu da bileşik kesre çevirip çarpacağız. dört kere beş yirmi, iki daha yirmi iki bölü beş. Buraya yirmi iki bölü beş yazacağız. Şimdi çevremizi hesaplayabiliriz. iki kere üç altı. Burası. Bunun paydası birdir. altı. altı ile yirmi ikiyi çarpacağız. Paylar çarpılıp paya yazılacak. E, ne olur? altı kere iki on iki, elde var bir, on iki, on üç, yüz otuz iki bölü beş olacak. yüz otuz iki bölü beş santimetre çemberimizin çevre uzunluğu. E, üçgenin de bir kenarı beş tam bir bölü iki santimetreymiş. Bileşik kesre çevirirsek beş kere iki on, bir daha on bir. on bir bölü iki, on bir bölü iki santimetredir. Eşkenar olduğu için çevresini bulurken üç ile on bir bölü ikiyi bir kenar uzunluğunu çarparız. üçün paydası birdir. üç kere on bir otuz üç. bir kere iki iki. otuz üç bölü iki santimetre olur. E bakın çemberin e, çevre uzunluğunun üçgenin çevre uzunluğuna oranı dedi ya. Çember çevre bölü üçgen çevre diyeceğiz. Üçgenin çevresine böleceğiz çemberin çevresinin üçgenin çevresine oranını bulmak için. E, çemberin çevresi yüz otuz iki bölü beşti. Üçgenin çevresi de otuz üç bölü iki çıkmıştı. Böldüğümüzde ne olur? Yukarıdakini aynen yaz. yüz otuz iki bölü beşi. Aşağıdakini ters çevir. iki bölü otuz üç olarak çarp. Çarptığımızda ne olur? Çocuklar otuz üçü otuz üçe böldüğümüzde bir, yüz otuz ikiyi otuz üçe böldüğümüzde dörttür. Sonrasında başka sadeleşen var mı? Yok. dört kere iki sekiz, beş kere bir beştir. sekiz bölü beş olarak bulunur bu oran. Cevabımız da C seçeneği olur. Evet, bu testimizin çözümlerini de bitirdik. Hepinizin merakla beklediği rasyonel sayılarla çok adımlı işlemler konusuna geldik. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.